Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında yapmış olduğumuz çalışmalardan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Güzel çalışmalar yaptık. İnşallah iki bin yirmi altıda da araç ekipmanlarımızı güçlendirdik. Gördüğünüz gibi yirmi iki tane yeni aracımızı, araç ekipmanımızı da belediyemize, ilçemize kazandırmış olduk. Bu süreç içerisinde vermiş olduğunuz emeklerden dolayı teşekkür ederiz. Hepinizin ayrı ayrı bu ilçede en ücra köşelerine kadar emeği var, eli var. Gerek temizlik işleri olsun, gerek fen işleri olsun, diğer bütün arkadaşların hepinize teşekkür ediyorum. Araçlarımızı yeniledik değerli arkadaşlar. Mustafa Ustam da biliyor, araçları takip ediyor. Hepsi cam gibi maşallah araçların. Çalışmayan aracımız yok. Ben sizden ricam araç ekipmanımızı, alet edevatımızı kendi malımız gibi kullanmamız. Sizden tek ricam bu. Bakımı zamanında geldiği zaman zamanında bakımına getirmek, ihmal etmemek. Ufak bir şey de olsa o ufak şey daha büyük bir yara olmadan onu hemen burada gerekli tedavisini yapmak ve araziye devam etmek. Şimdi bu araçların elektronik birçoğu. Dolayısıyla bir yerden ufak bir şey patladığı zaman ondan sonra gerisi geliyor. on liralık masraf oluyor beş yüz lira. Bunu kaldıramıyoruz. Dolayısıyla biz araç ekipman almaktan ve şeye kazandırmaktan, sizin en iyi aracı kullanmanızdan imtina etmiyoruz. Ama yeter ki bu araçları kendi malımız gibi kullanalım. Biz yirmi iki tane iki bin yirmi beş yılı içerisinde Karasu Belediye'mize, sizin kullanımınıza araç temin etmişiz. E, hamdolsun bu imkanımız olmuş. Bundan sonrası için daha iyisini murad ediyoruz. Daha iyisi olsun diye çalışıyoruz. Bakın belki birçok ilçeye nasip olmayacak. yetmiş üç milyon artı bunun yapım maliyetiyle beraber belki seksen milyonluk bir hizmet aracı, makinası daha kazandırıyoruz belediyemize. Asfalt plenti. İleriki zamanda bu şantiyeyi daha büyük alanı genişleterek daha profesyonel şekilde oraya taşıyacağız. Hayallerimiz, hedeflerimiz büyük sizinle beraber. Yeter ki özverili olalım. Ben özveriniz olduğunu biliyorum. E, takip ediyorum hepinizi yakından. Ben hepinize teşekkür ediyorum iki bin yirmi beş yılı için. Diyorum hepinize hayırlı akşamlar diyorum arkadaşlar.
Karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.